Teknokolik programımızda İhsan Bey, şöyle baktığımızda iki bin yirmi yılında üç farklı yerde ofis açmışsınız. İşte Katar'da ofisiniz var, Fas'ta var, Amerika Birleşik Devletleri'nde ofisiniz var ve yakın zamanda Londra'da da bir ofis açtınız.
Evet. Evet.
Nasıl gidiyor orada işler? Yani bir iş anlaşması var mı? Herhangi bir yürütülen, onun dışında şu anda ne tür faaliyetler yürütülüyor?
Şimdi tabii şöyle, yani biz az önce anlattığım ciro kısmındaki iki nokta sekiz milyonluk cironun içerisinde yaklaşık ihracat oranımız bizim yüzde kırk. Şimdi bu yüzde kırklık oranı e, yukarıya taşımak için e, bütün çabamızla çalışıyoruz tabii. Yani burada e, özellikle Amerika'da bir yatırım aldık Amerika'dan. Yani şu anda yüzde elli biri New York şirketi, New York'taki şirketimizin yüzde elli biri e, yabancı bir sermayede, Amerikan yabancı sermayesine ait. E, tabii onlarla devam eden işlerimiz var. Özellikle MENA bölgesinde, yani Suudi Arabistan tarafında, Katar bölgesinde. Ama tabii bu işler çok öyle bugünden yarına hemen olan işler değil. Büyük işler takip ediyoruz. Ama henüz e, tam olarak e, yani şöyle, özellikle e, Afrika bölgesinde bu yıl içerisinde e, bir ya da iki tane büyük proje hedefliyoruz.
Bir zaman verebilir misiniz peki?
Bakalım inşallah e, karşılaşacağız. Tabii burada Londra tarafında da işte bir NATO projemiz var bizim. Bu NATO projesinde şu anda e, üç tane ülkede e, kurulumlar başlayacak. İşte Yunanistan, İngiltere ve e, Hollanda'da. O yüzden hani İngiltere'de ilk ofisimizi açtık. Hem NATO projelerine yardım edecek hem de Tripi tarafında da birkaç tane gelişme var orada. İnşallah onlar için de faydalı olacak e, İngiltere ofisimiz.
Evet, enerji girişimleriniz de oldu iki bin yirmi üçte. Ee, Enerji Enerji ve ona bağlı Romanya'daki Nuzi Enerji e, projeleriniz var. O şirketlerden henüz e, bir e, proje çıkmadı sanıyorum.
Evet.
E, bu iki enerji girişiminin güncel durumuyla ilgili de bilgi verir misiniz?
Tabii ki şöyle, şimdi Romanya'da bizim elli megawattlık bir başvurumuz var.
Hı hı.
Bunun e, Renovel ve Nozi bölgesinde, Renovel'de otuz üç megawatt, megawatt, e, Nozi bölgesinde de on yedi megawattlık bir başvurumuz var. Tabii bu başvuru süreçleri, yani şimdi burada biz e, arsalarımızı da kiraladık. Şimdi başvuru süreci bir ile üç yıl arasında devam ediyor. Renovel'de on dört Mart, e, Nozi bölgesinde de on Haziran'da aslında bu başvurular yapılmış, kiralamalar yapılmış. Şimdi kapasite izin belgesi dediğimiz bir belge var, A T R belgesi. Bu belgeyi biz e, inşallah bu yılın içerisinde almayı planlıyoruz. Eğer bunu alabilirsek, ki e, olumlu gidiyor her şey, iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde aslında e, bu şeye e, yatırıma hazır bir hale gelecek. Yani orada süreçler böyle e, Türkiye'de de böyle, dünyanın her noktasında da böyle. Dediğim gibi bir üç sene arasında devam eder ama inşallah sonucu iyi olur.
Evet, şimdi her yıl artan e, karlardan bahsediyoruz. Ancak e, temettü veya e, bedelsiz sermaye artışı gibi e, adımlar da göremiyoruz. Var mı böyle planlarınız? E, yatırımcıyı memnun edecek planlar gündemde mi?
Tabii ki şöyle, şimdi e, MIA Teknoloji tabii her yıl artan bir kar, karlılığı var. Bunu da tabii ki e, bir yerde değerlendiriyor. Bir tarafta yatırım noktasına dönüyoruz. İnşallah bu sene e, karbon ve tarım teknolojileriyle ilgili iki tane firma satın alma hedefimiz var. Onu şu anda yürütüyoruz, o çalışmaları. Ama bir taraftan da bu karımızı tabii ki bedelsiz sermaye arttırımı tarafına e, kaydırmak istiyoruz. Mayıs ayı içerisinde hem bizim hem de biliyorsunuz Link Bilgisayar'ın da e, inşallah Mayıs ayında yönetim kurulu olacak. O yönetim kuruluna biz de gireceğiz. Hem Link Bilgisayar'ın hem de bizim e, MIA Teknoloji'nin Mayıs ayında genel kurulları var. Burada bedelsiz sermaye arttırımı için önce e, tavan yükseltimi yapacağız. Ondan sonra da bedelsiz sermaye arttırımına e, gideceğiz. Zaten ilk etapta beş milyarlık bir e, şeyi S P K onayladı. Genel kurulda da onayladıktan sonra bedelsiz sermaye arttırımı düşüncemiz var iki firmada da.
Peki şu anda yabancı yatırımcı oranınız nedir?
Yabancı yatırımcı oranımız şu anda altı nokta yedi e, civarında. Geçen sene de ondan önceki sene de yüzde beşler seviyesindeydi. Bu seviye e, birazcık arttı, birazcık korundu diyebiliriz. Ama tabii ki bu bizim hiç e, istemediğimiz, hiç beklemediğimiz bir şey. Burada e, yabancı yatırımcının yarın bir gün bu borsamıza tekrardan ilgi duyması durumunda bu oranın arttırılm-, artması gerektiğini düşünüyoruz. Yani şu anda e, BIST endeksinde, e, pardon, şu anda BIST endeksinde e, otuz iki tane firma var. otuz iki firmanın bakın F K oranı otuz beşlerde. Bizim F K oranımız şu anda dokuzlarda. Yani aslında bakıldığı zaman dışarıdan yatırım yapılabilir e, seviyede görünüyor firmamız bu karlılıklarla ve bu fiyatlarda şu anda. E, MIA Teknoloji en yüksek yüzde şey, F K olarak doksan yedileri gördü. Yani şu anda baktığımız zaman e, yatırım yapılabilir bir seviyede görünüyor. İnşallah borsamız biraz toparlarsa buradaki yabancı seviyesini arttırmayı planlıyoruz, istiyoruz.
Evet, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde de Miatek Corp'un yüzde elli birinin e, yabancı yatırımcıya satıldığı açıklandı.
Evet, evet.
E, Ama sanki bir yıldır e, o bölgeden bir iş anlaşması da çıkmadı, değil mi? Yani bir e, iş anlaşması duyurulmadı en azından. E, Bir somut getirisi e, var mı? Ne bekliyorsunuz? Ne göreceğiz önümüzdeki dönemde?
Şimdi az önce aslında anlattığım gibi, şimdi biz Amerika, şimdi Amerika pazarına sağlık tarafından hemen hızlı girmek bu F D A kuralları açısından çok kolay değil.
Hı hı.
Burada bir takım ürünlerimiz var aslında ürettiğimiz ve oraya pazar, pazarlamak istediğimiz. Ama dediğim gibi mesela F D A sürecinde bir tane ürünümüz var. E, bir etiketleme cihazımız var şu anda. E, ama dediğim gibi oradaki süreçler çok kısa değil F D A onayı almak. Ama Amerika ile beraber inşallah MENA bölgesinde e, güzel sonuçlar bekliyoruz. Büyük ihaleler bekliyoruz. E, yani Amerika değil, ilk etap, ilk hedef, ilk hedefimiz aslında e, MENA bölgesi pazarı.
Evet, peki şöyle ilk hedef MENA dedik. Yani yurt dışı stratejilerinize baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri daha ikinci planda kalıyor.
Evet.
MENA başa geliyor.
Evet, evet.
Yani Orta Doğu, Afrika, Türk Cumhuriyetleri. Peki bu pazarlarda hangi çözümlerle büyümek istiyorsunuz?
Evet. Yani aslında MIA Teknoloji bir Ar-Ge firması. Şu anda kazancımızın yaklaşık yüzde seksen beşi Ar-Ge projelerimizden geliyor. Dolayısıyla burada devam eden sürekli Ar-Ge projelerimiz var. Birkaç tanesini isterseniz söyleyeyim.
Lütfen.
Buraya not almıştım. Şimdi mesela Avrupa Birliği fonlarıyla ilgili mesela iyi bir çalışmamız var. Burada on sekiz milyon euroluk bir paket var ve bu pakette başvurularımız var. Burada deniz sınırı, yani şimdi global büyümek istiyorsak bizim hakikaten globalde büyük iş ortaklarına ihtiyacımız var. Şimdi burada mesela deniz sınırı anomali tespiti sistemi geliştiriyoruz şu anda. İşte e, kaçak göçmenlerin deniz sınırında e, yakalanmasıyla ilgili sistemler. Mesela burada Türkiye, Romanya, İspanya, Finlandiya sahil güvenlikleriyle ortak çalışıyoruz. E, görüntü işlemeyle afet yönetim sistemi projemiz var. Burada yine Orman Genel Müdürlüğü, Türkiye AFAD, Portekiz, Avusturya ve Romanya AFAD'la ortak çalışıyoruz. E, yapay zeka destekli ulaşım çözümlerimiz var. Burada yine İspanya, İtalya, Romanya ve Güney Hollanda bölge belediyeleriyle çalışıyoruz. Dolayısıyla aslında e, global manada büyüme noktasında e, projelerimizi geliştiriyoruz. Şu anda on sekiz milyon euroluk bir proje başvurumuz var ama bu yıl içerisinde başvuru hedefimiz yüz yirmi beş milyon euro. Tabi burada Avrupa Birliği sadece e, Avrupa Birliği projeleri değil, burada e, Dünya Bankası, Dünya Kalkınma Bankası ve Asya Kalkınma Bankası'nın projelerini de takip ediyoruz. En son mesela Tayland'da toplu taşımalarda anomali e, tespitiyle ilgili bir projemiz var. Tayland toplu taşımalarında kuruldu. E, İnşallah bu ayda kabulü gerçekleşecek. Yani MIA Teknoloji buradan olduğu yerden bütün dünyada, bütün dünyadaki farklı ülkelerde çözümler geliştirip oralara o çözümleri kurabilme yetisine sahip bir firma haline geldi.
Peki şirket odak kaybı yaşamadan bu yapıyı nasıl sürdürülebilir kılıyor İhsan Bey? Çünkü dediğiniz gibi şimdi çok farklı sayıda sektöre hitap ediyorsunuz. Yani projeleriniz e, hakikaten e, Pek çok sektöre hitap ediyor. Bu çeşitliliğin avantajlarını konuşuyoruz. Bir taraftan riskleri de var. Yani odak kaybı da yaşayabilirsiniz. O şeyi nasıl sağlıyorsunuz, dengeyi?
Yani şöyle aslında şimdi tabii biz burada konuşurken Ar-Ge dediğimiz zaman özellikle hep başarılı projeleri anlatıyoruz. Ama bunun bir arka tarafında tabii ki e, işte bir deneme, bir e, yanılma, o, yanıldığınızı hemen e, oradan geri çekilme ve tekrardan e, doğru projelere yönelme noktasında e, tabii ki bazı projeler fail oluyor ama e, burada ciddi bir e, deneyim var. Bu deneyim üzerinden yola çıkarak iyi iş birlikteliklerimiz var. Yani e, şimdi mesela Türkmenistan projesi, Türkmenistan'da projeler geliştiriyoruz. Dünya devi bir Japon firmayla beraber çalışıyoruz. Hı hı. Şimdi orada da mesela akıllı ulaşımda, e, telekom altyapısında ve akıllı trafik projesinde altmış dört milyon dolarlık bir proje, inşallah bu sene gelecek bu. E, bir Japon deviyle çalışıyoruz. Yani yüz yirmi bin çalışanı olan, o işte uydusu olan e, bir Japon devi firmayla çalışıyoruz. Şimdi böyle firmalarla çalıştığınız zaman tabii bir projenin fail etme şansı e, daha düşüyor. E, Burada daha e, güvenli, safe bir noktada kalıyoruz.
Evet, şimdi yatırımcılar şöyle söylüyor. iki bin yirmi üçte açıklanan bazı hedefler gerçekleşmedi. Beklentiler e, karşılanmadığını aktarmışlar. Şimdi öncelikle bu sapmaların e, nedenini sormak istiyorum. iki bin yirmi beş için e, daha net bir öngörü verebilir misiniz bize?
Şimdi şöyle, tabii bir yatırımcı şey baktığı zaman aslında hisse performansıyla ilgili daha çok değerlendiriyor.
Evet.
Şimdi az önce anlattığım noktadaki ciro karlılık noktası aslında bizim iki bin yirmi dördü çok çok iyi kapattığımızı, dediğim gibi Aselsan on beş milyar iki nokta iki ile ikinci sıradayız. Yani burada aslında baktığınız zaman büyük bir başarı var. Ha, tabii ki M I A Teknoloji'den beklentiler büyük. Biz de çok büyük beklentiler içerisindeyiz. Ee,
Net kar beklentiniz nedir peki iki bin yirmi beş için?
yani iki bin yirmi beşte standartta bizim beklentimiz dört milyar ciro ve zaten yüzde elli elli beş civarında da karlılık var. Ama burada bizim e, takip ettiğimiz çok büyük projeler var az önce anlattığım. Bu projeler e, global anlamda büyük olduğu için yani e, tamam biz bunu yaptık gidiyor diyorsunuz ama bir bakıyorsunuz altı ay gecikiyor, öteki yıla sarkıyor. Eğer sarkmazsa e, karlılığımızı da o seviyelere getirmek istiyoruz.
Peki iki bin yirmi beş yılında hangi alan üzerinden büyümeyi sağlayacaksınız sizce? İşte savunma tarafı mı? Bir yanda kamu ihaleleri var, işte özel sektör var. Hangi tarafa daha çok yoğunlaşmayı düşünüyorsunuz?
Şu anda şu anda yüz, e, ciromuzun e, yüzde altmış sekizi özel sektör, e, geri kalanı kamu gibi görünüyor.
Hı hı.
E, biz biz e, iki bin yirmi beş yılında özellikle savunma sanayinde ve yapay zeka alanında e, çok yatırım yaptık buraya. E, İnşallah onların e, gelirlerini kazanmak, elde etmek istiyoruz. Burada e, yakın zamanda mesela savunma sanayi, büyük bir sanayi savunma, savunma sanayi kuruluşundan dört yüz dört yüz elli milyonluk bir iş anlaşması da imzalamak üzereyiz Türkiye'de. Ama yurt dışına çıkıldığı zaman da yine yurt dışında da savunma sanayi ile ilgili özellikle de yapay zekanın savunma sanayi ile birleştiği alanda var olmak istiyoruz. Burada bir sınır güvenliği projemiz var. Ee, yine Link Bilgisayar'la I O T tarafında, yapay zeka tarafında Link Bilgisayar'la beraber geliştirdiğimiz bir proje. Ee, yani burada bu, bu, tar- bu tarz projeleri önce Türkiye'de sonra da bütün dünyaya yayıp e, güzel gelirler elde etmek istiyoruz.
Peki İhsan Bey, Türkiye'de e, teknoloji şirketlerinin kamu ihalelerine bağlı kalmadan büyümesi mümkün mü sizce? Yani MIA Teknoloji olarak siz bu dengeyi nasıl kuruyorsunuz?
Tabii biz işte az önce söylediğim gibi yani yüzde kırklardayız e, şu anda ihracat oranımızda.
Özel... Hı hı.
İhracat oranımızı çok daha fazla arttırmalıyız. Az önce bahsettiğim projelerin hepsi yurt dışı bazlı projeler. Ee, yani Türkiye'de, Türkiye'de tabii ki kamu ihalelerine giriyoruz. Tabii ki onları kazanmaya çalışıyoruz ama MIA Teknoloji büyüklüğünde yani dört milyar beş milyar hedefli şirketler sadece Türkiye'deki e, pastayla geçinme şansı yok. Çok çok daha global anlamda büyümemiz gerekiyor.
Gerekiyor, değil mi?
Aslında sektörümüzde de çok büyük firmalar var, bizim Türk firmalar. Onlar da yine az önce bahsettiğim MENA bölgesinde olsun, Avrupa'da olsun büyük projelere imza atıyorlar. Aslında yazılım tarafında, teknoloji tarafında çok güzel firmalarımız, çok iyi firmalarımız var.
Evet, peki önümüzdeki beş yıl için öngörünüz nedir? Hangi alanların daha çok büyümesini beklersiniz? İşte savunma sanayi var, yapay zeka var, işte bir yandan ulaşım diyoruz, siber güvenlik diyoruz. En hızlı büyüyen alan hangisi olacak ve siz kaynaklarınızı e, daha agresif şekilde yönlendireceğiniz alanlar hangileri olacak?
Yani şu anda işte iki tane firmaya dediğim gibi bir satın alma yapacağız.
Hı hı.
Bir tanesi karbon teknolojileriyle ilgili, karbon sıfırlama teknolojileriyle, diğeri de e, tarım teknolojileriyle ilgili. Şimdi bu iki alana MIA Teknoloji yatırım yapacak. E, savunma sanayi zaten e, bizim e, ilk kurulduğumuz günden beri aslında birinci e, noktada gidiyor. E, bir de elektromobilite tarafında e, Tripi diye bir markamız var.
Hı hı.
E, bir de elektromobilite tarafında yatırımlarımız devam ediyor. E, tabii beş sene dünya konjonktüründe de uzun bir zaman. Yani şu anda onu çok net direkt söylemek mümkün değil.
Evet. Bir ay bile aslında.
Evet, hele Türkiye'de ama e, an itibariyle bu dört sektör bizim ana noktada gidiyoruz.
<laughs>
Ha, arka tarafta sağlık sektöründe yazılımlarımız var, güvenlik sektöründe yazılımlar, onlar farklı. Onlar zaten bizim devam eden süreçlerde e, gidiyor.
Peki, çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. Programı noktalıyoruz.
Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, MIA Teknoloji Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve kurucu ortağı İhsan Ünal bizimleydi. Teknokolik'i noktalıyoruz. Kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.